Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle optik kodlama nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar, optik kodlamanın bu sefer farklı bir yönünü olacağız. Arkadaşlar, bunların hepsi bir dosya. Peki ya dosya derken ne demek istemiştik? Bakın böyle çizgili kağıtlar var ya, bilgisayar kullanarak hazırlanan, yani PDF dosyası gibi hazırlanan şeylerdir. Kağıtlardır. Unutmayın, PDF dosya uzantısı sanal kağıttır. Adobe Acrobat ise PDF dosyaları oynatır. Adobe Acrobat bilgisayar bir Windows PC'de çok işe yarardır. Arkadaşlar, bu mürekkep aslında arkadaşlar. Böyle düz çizmeniz lazım. Yazıcı kabul eder arkadaşlar. Unutmayın arkadaşlar. Her bir kağıt çizilmiş olsa da her bir kağıt yazıcıyı destekler. Arkadaşlar, kurşun kalemi kullanmayın. Bununla düz kullanın. Çünkü aynı madde, yazıcının yazdığı şeyle aynı maddesi var arkadaşlar. Bu mürekkebin mavisi arkadaşlar. İsterseniz nostalji yapın. Arkadaşlar, bu tükenmez kalemlerle yaparsınız. Sizin yazıcıyı mavi ayarlamanız gerekir. Şimdi arkadaşlar, soruları belirleyeceğiz. Soruları buraya yazalım. İster bu soruları arkadaşlar, bu yöntem sayesinde kodlama oyunu yapabiliriz. Peki BP diye bir programlama dili girer aramıza. PDF'den BP'ye bir Stüdio not defteriyle çözebilirsiniz. Peki bu oyun nasıl yapılacak? Arkadaşlar, bu soruları doğru cevaplayarak böyle bir labirent yapacağız. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar böyle projeler yapmak aslında çok kolay.
Word o uygulamayı açar ve bir oyununuz olmuş olur. Java uygulamaları uygulamayla çalıştırılan uygulamalardır. Tıpkı onun gibi yapacağız. PDF dosyası ve PDF dosya uzantısına dönüştürelim arkadaşlar. Bu kodlar yazılacak. Arkadaşlar, nasıl ilerlediğini belirlemek için bu kodu kullanırız. Arkadaşlar, optik kodlama bir programlama dili var. Bir gerçek bir dosyayla yapmayı yoksa oyun olmaz. Şimdi arkadaşlar, başlangıç yeri çizimle çiziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkada yazı kalmasın. Bu nokta başlangıç yeri, hop böyle çiziyoruz. Bunlar değmemeye çalışıyoruz. Çünkü bu oyunu bitirebilir. Sonra tekrar başlıyoruz. Hop böyle. Böyle çapraz. Hop. Finish noktası burası. Arkadaşlar, şöyle bir çiziyoruz arkadaşlar. Orası finish yeri. Şimdi arkadaşlar, Word yardımıyla oynayabiliriz. Kodlar yazıyor arkadaşlar. He arkadaşlar, tahta alanı içinde o PDF adını yazıyoruz. O PDF kalacak arkadaşlar. Bu videoyu ben de size like atmayı, abone olmayı unutmayın.